Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada 4 tane zürafamızı yaptık. Tekrar 2 tane boncuk alıyorum. 2 tane boncuğumu da burada sabitliyorum. Bu pırpırımı atıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu bu iki boncuğun arasında sabitliyorum. Böyle arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da dış tarafa kaydırıyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da böyle sabitliyorum. Bunun ortasına zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Bunu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. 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 Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar.
İki tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu diğer tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da bu tarafa kaydırıyorum. Aynı şekilde ortaya geldiği zaman tekrar sizinleyim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu burada sabitliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu sefer bu boncuğumu da bu tarafa kaydırıyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Bu iki yaptım boncuğumu ayrıtıyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Diğer tarafa kaydırıyorum. Modelimiz yavaş yavaş kendini gösteriyor arkadaşlar. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Burada bir tane zürafa yaptım. Burada zaten boncuğumuzu katıyoruz. Burada iki tane zürafamız kalmış. İki tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada da iki tane boncuk alıyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. İlk sıramız 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada artık, pardon arkadaşlar, bir tane daha yapmamız lazım. 7 sıra olacak. Devam ediyoruz.
Bu ortaya bir tane zürafam yapmıştım. Ona batırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Ben biraz yapayım arkadaşlar. Tekrar sizinle. Buraya kadar geldim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuklarımı ayrıtıyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bunları da ayrıtıyorum arkadaşlar. Artık ben buna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buraya boncuk katmıyorum. Tekrar bir tane zürafa yaptıktan sonra bir boncuk alıyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz baya ağır, baya büyüktür arkadaşlar. Ben bunu da aynı şekil bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar biraz yapayım arkadaşlar. Tekrar burada zürafa yapıyorum. Boncuk katmıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada da boncuk artık katmıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Tekrar burada bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar burada bir tane boncuk alıyorum.
Bir tane boncuk alıyorum. Pardon. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Biz bu sıraya devam ediyoruz. Bu ortadaki boş zürafa yapıyoruz. Sadece bu sıramızı ortadaki burası arkadaşlar. Geleyim tekrar sileyim. Burada yanlış olmasın diye tekrar size göstereyim. Burada iki tane boncuğumu içine kattım. Devam ediyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Modelimiz böyle arkadaşlar. Ortaya geldim. Boncuğumu alayım geleyim. Bu boncuğumu da bu tarafa sabitliyorum. Yapayım arkadaşlar, tekrar sileyim. Zaten bu sıramızı devam ediyor arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada da devam ediyor. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Burada tekrar bir tane boncuk alıyorum. Artık bunun içine boş zürafa yapıyorum arkadaşlar. Ortaya geldiğim zaman tekrar sileyim. Burada pırpırımız bitti. Bir tane pırpır yapıyoruz. Ne küçük ne büyük bir tane pırpır yapıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Artık bu boncuğumu da iç tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle modelimiz. Tekrar boncuğumu burada sabitliyorum. Devam ediyoruz.
Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada yaptığım zaman bunları da burada birleştiriyoruz arkadaşlar. Burada zürafa yapıyorum. Boncuk katmıyorum. Boncuk çok olduğu için ben bozduramıyorum arkadaşlar. Bunu keşke bu tarafa çevireydi, bu kutucuğun içine girerdi. Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Yaptığım zaman videolarımı iyice izleyin arkadaşlar. Ondan sonra yapabilirsiniz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar ortaya geldim. Tekrar bir tane boncuk aldım. Bu iki boncuğumu içine katıyorum. Bu ortasına boncuk katmıyorum. Devam edelim. Yapayım arkadaşlar, tekrar sileyim. Tekrar geldim arkadaşlar. Bu böyle devam ediyoruz. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da burada sabitliyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da bu tarafa kaydırıyorum.
Bunları da aynısı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar sileyim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Buraya yaptım arkadaşlar. Burada bir tane zürafa, burada bir tane zürafa, burada 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir tane boncuk burada sabitledim. Artık burada da bunu da sabitliyoruz. Burada bir tane zürafa yaptım. Devam ediyoruz. Burada bir tane zürafa. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları birleştiriyorum arkadaşlar artık. Sadece bu orta kalıyor. Bu son sıramız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu diğer tarafa kaydırıyorum. İç tarafa kaydırıyorum artık. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da bir tarafa kaydırıyor arkadaşlar. Tekrar sileyim. Modelimiz böyle arkadaşlar. Bu iki tane boncuğumu zürafamın içine kattım. Tekrar geri geldim. Tekrar burada bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum.
Devam ediyorum arkadaşlar. Boncuğum bitti. Tekrar sizinle. Dediğim gibi arkadaşlar, bu boncuğumu burada olsaydı, bu hizada olsaydı burada da bunun gibi bir tane zürafa ortada olurdu. Siz buraya katın arkadaşlar. Çok boncuk olduğu zaman ben de şaşırıyorum. Kusura bakmayın. Artık buraya boncuk katmıyorum. Sadece bu ortaya katıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Modelimiz böyle arkadaşlar. Bitti. Burası katmadım boncuk. İpimizi burada sabitledik. İpimizi zaten az kalmış. Burada iki tane boncuk alıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Diğer pırpırımı atıyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. İpimi burada sabitledim. İki tane boncuk alıyorum. Tekrar bu pırpırıma batırıyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Tekrar devam ediyorum. Tek tek zürafalarıma batırıyorum. Aynı şekil boncuklarımı yanına batırıyorum. Şu şekil arkadaşlar.
Yapayım arkadaşlar, tekrar sizinleyim. Yaptım arkadaşlar. Modelimiz şu şekil. Gerçekten çok güzel, çok harika bir model oldu. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Jetonlara basarsa bildirim açarsın. Çektiğim bütün videoları hemen haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Instagram'da, TikTok'ta paylaşırım arkadaşlar. Orada da takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.